Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte İyi Pizza Güzel Pizza adında bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ee, bir tane arkadaşımız yine tavsiye etmişti. Abi İyi Pizza Güzel Pizza diye bir oyun var. O oyun, bu oyunu oynayabilir misiniz niye? Ben de dedim oynayabilirim. Aslında dün akşam videosunu çekecektim, inceleme videosunu, ama arkadaşlar bugüne kısmetmiş artık. Dün çekemedim. Ee, bakalım nasıl bu oyun. Gerçi ben birinci bölüm gün ikisine kadar arkadaşlar oyunu e, oynadım. Nasıl bir oyunmuş yani oyunu anlamak amaçlı birazcık oynadım ve oyun harbiden hoşuma gitti yani. Ee, güzel bir video serisi ya da çıkarabiliriz yani. E, güzel bir oyuna benziyor. Ee, bakalım neler olacak. Ee, oyun bir de şey diyeceğim. Oyun Türk yapımı arkadaşlar. Yani oyun Türk yapımı gibi geldi. Bilmiyorum. İyi pizza güzel pizza diyor. Ee, bilmiyorum yabancı da olabilir gerçi ama yani ne bileyim. Esnafız oyunda yani oyunda esnafız yani pizzacıyız bilmiyorum. Oyun Türk gibi, Türk yapımı gibi geldi bana biraz ama e, tabii İngilizce dilde var ama bilmiyorum, Türk yapımı gibi geldi ama İngilizce de yani yabancı yapım da olabilir yani ama bilmiyorum. E, bu arada arkadan müziği duyuyorsunuz değil mi? Aa diye bir müzik var. Ee, ve arkadaşlar bugün ben işte birinci bir gün ikiye kadar geldim. Ama bunu sıfırlayacağız şimdi arkadaşlar. Sıfırdan sizlerle beraber oynayacağız. Ee, ben gerçek hayatta da esnafım arkadaşlar zaten. Gerçek hayatta pizzacı değilim ama sonuçta ben gerçek hayatta da bir esnaf olduğum için bu oyundan harbiden ekstra bir zevk alacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şuradan e, tüm verileri sil diyelim ve arkadaşlar tüm verilerimizi sildikten sonra e, tüm verileri sil, sil. Ha. Aynen öyle. Ve arkadaşlar yeni oyun diyerek girelim. Evet. Evet, now open açıldı. No, no, şimdi açıldı mı demek? No, bilmiyorum. Ve Pizza Ali Saint diye bir yer var. Arkadaşlar bir tane şerefsiz bir pizzacı var. Oyunun küçük bir hikayesi var. Karşıda da bir tane gördüğünüz gibi pizzacı var. O şerefsiz e, bizle dalga geçiyor. Yani bir pizza mı? Hem pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Olur, niye olmaz? Emin misin? Pasta süslemiyoruz burada. Pizza işi bu. Eğitim? Evet. Evet biliyorum oğlum. Sen ne mi öğreneceğim lan? Harika ama benimkinden iyi değil. Tabii asla bir usta fırıncı olamayacaksın. Haha oğlum lan yere git lan. Boş boş konuşuyorsun. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölerseniz harika olur. Arkadaşlar oyunda bir esnafız. Gerçekten çok güzel bir oyuna benziyor. Ee, gün var. İşte solda gün gözüküyor. yüzde yüz e, müşteri e, memnun etme istatistiği var. Dolarımız, paramız var. Eksi elmasımız var. Her mobil oyunda olması gereken bir elmas. Yani biliyorsunuz elmaslar olmazsa olmaz. Tamam diyelim. yüzde doksan dokuz yalnız müşteri memnuniyeti yüzde doksan dokuza doksan sekize iniyor. Arkadaşlar oyunu e, şimdi o, ben de orada işte öğretmişti. E, şimdi sosu bir bandıralım. Sosu şöyle bir bandıralım. Arkadaşlar yani peynirli pizza, e, peynirli pizza diyor arkadaşlar ama sos yapmadan da olmuyor. Çünkü ben denedim ve sos, yani peynirli pizza istese bile sos e, yapmanız gerekiyor. E, şu dediği şey arkadaşlar e, hızlandırıcı yani öyle çok da önemli bir şey değil yani. E, Ya biraz daha hızlı geçiyor. Hani bir, bir süreliğine burası daha hızlı çalışıyor. Hemen arkadaşlar pizzamızı çıkaralım. Bakın pizzayı böyle yapıyorsunuz. Altı dilim parçaya bölüyorsunuz. Dikkatli bir şekilde ve bunu servisliyorsunuz. Böyle bir güzel oyun. Bence bu oyun hoş yani. Galiba galibiyet mar- marşını çaldın. Mükemmel pizzayı aldın mı dedi. Bir şey dedi. Yani müşteri bayağı memnun oldu. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım. Ve hamura hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmene gerek yok. Ha bir de böyle çocuklar geliyor arkadaşlar. Çocuklar direkt alıyor yani. Bakın direkt alıyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan direkt hop servis. Yani sadece hamur veriyorsunuz yani. Oyun harbiden böyle gerçek hayat gibi esnaf oyunu. O, o benim hoşuma gitti arkadaşlar ya. Gün bu arada dört otuz arkadaşlar. Öğleden sonra dört buçuk. Ee, hemen arkadaşlar bakın hiçbir şey yapmadım. Ee, kesmeye gerek yok diyor. Hayır hayır kesmeyeceğim. Abi kesmeyeceğim, dur yanlışlıkla. Ya yanlışlıkla ağzına senin var ya. Lan yanlışlıkla dedim ya. Neredeyse mükemmel, harika. İyi çocuk bir şey demedi lan. Lan ben yanlışlıkla kestim. Selam, bir peynirli pizza lütfen. Kesmeyi de unutma. Peynirli dediğine bakmayın arkadaşlar. Sos da lazım. Hatta göstereyim bilmiyorum. Gerçi bazıları sadece peynir olsa da oluyor arkadaşlar da sos bilmiyorum ya. Dur bakayım, sadece peynirli yaptım. Bazıları çünkü arkadaşlar peynirli demesine rağmen sos da hani koymadığınızda sos da koysaydın keşke falan diyor. Ben onu birazcık hani oynadığımda anladım arkadaşlar. Bakalım nasıl bu e, seri olacak. Bunu küçük mini bir seri de yapabiliriz. Gerçi şu an e, seri yapamayacak durumumuz yok yani. Çünkü bayağı oyunumuz var. Angry Birds Star Wars, Angel of Stick beş bayağı var ama bakacağız. Kabul edilebilir ama keşke üzerine daha fazla sos olsa. Yeni işine bolca. Gördünüz mü? Peynirli demesine rağmen sos lazım abi. Kusura bakma biraz geciktim. Buyur kargom. Ne diyorsun lan? Dünya Pizza Derneği D P D. Dünya Pizza Derneği'ymiş o da D P D. Selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir Maypad. Bunu dükkanı büyütmek için ödüller kazanabileceğini, uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Kazanabileceğin uluslararası pizza yarışlarına, yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar en içten dileklerimize işte pizza bilmem ne bilmem nesi. Evet arkadaşlar böyle hem bir şey var. Hikayeye bastığımızda mesela birinci caddenin karşısındaki rakip. Yeni dükkanı açık tutmak için caddenin karşısındaki huysuz rakibini yen. Sadece tek bir pizzacı en üst sırada yer alabilir diyor. İlerleme yürüyüş, sürüyüş falan bir şeyler söylüyor. Tamam. Başarımlardan arkadaşlar ne kazanmışız? Seni tanıyorum. Özel bir müşteriyi ne diye ne diye sormadan memnun et. Aa, öyle bir şey mi yapmışız? Bir gün içinde hiçbir pizzanı iade edilmesin. Ee, bunu da tamamlandı diyor. Ha ben bunu video dışında tamamlamıştım. Bu bir kere tamamlayıcı oluyormuş. Ben bunu mü- mükemmel gün arkadaşlar. O basit bir şey zaten. Görevlerden de arkadaşlar oyuna giriş yap. Evet bundan da paramızı aldık. İyi günler. Belki öyle aramda bir pizza için uğrarım. Tamam. Kargocu sağ ol kankam.
Yaşasın. Yeah, ilk günü tamamladık arkadaşlar ve ilk günde karımız evet dokuz nokta iki para harcamışız ve on sekiz nokta elli yedi dolar kar etmişiz. Yalnız ben bu ara video dışındakinden daha iyi kar etmişim. Çünkü ben video dışında işte inceleme yaptığımda on dolar e, harcamıştım. Bu sefer daha iyiymişim. Evet, bir dolar daha e, iyiymişim. Ücretsiz sucukluğumuzu aldık arkadaşlar. Burada bayağı bir parça var. Soğan var. İşte galiba marul mudur nedir? Sarımsak var. E, turp falan bir şeyler var arkadaşlar. Bayağı güzel şeyler var. Yani oyun bildiğiniz esnaf ya. Esnaf oyunu. Evet, pizzadaki içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamalısınız ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Ne olmuş abi? Bir başka haberimizde dört malzeme festivalleri yaklaştıkça min, mi, miniyetçi müşteriler midelerini muhteşem meze için hazırlıyor. Şehirde yeni bir pizzacı açıldığına dair yerel bir ihbar aldık. Pizza dünyasına hoş geldiniz. İşten sonra bir dilim kapa, kapmak için sabırsızlanıyoruz. Aa. Her nerede yaşanıyor, ne yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Aynen öyle kankam. Ve arkadaşlar ikinci günümüzde inşallah hayırlı bereketli bir e, gün olur. Oo, sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Tamam diyelim abi. Şimdi ben bunu anlamadım. Ben bak peynirli demedim. Tamam mı? Sos yapacağız yine. Sos olmadan olmuyor genelde. E, ama arkadaşlar şimdi ben buna peynir koyayım mı? Ya peynir istemedin abi sen. Ya da hadi peynir de koyayım sana ya. Hadi peynir de koyayım. Biz müşteriye e, cimri davranmayız. Arkadaşlar bakın sucukları şu nokta, hani nokta işaretleri var ya böyle daireler, onların içine koymaya çalışıyorsunuz böyle. Tabii yamuk oluyor genelde ama e, yapabildiğiniz kadar artık yani harbiden yamuk oluyor ya. Tam bastığım yeri algılamıyor ki arkadaş. Hiç güzel olmadı yani. Neyse. Koyuyoruz. Ve hatta şuradan da göstereyim. Bakın yedi dolara verince böyle biraz daha hızlı geliyor yani. Çok da bir e, olayı yok. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar sucuklar hiç benim hoşuma gitmedi ya. Vallahi sucuklar neyse. Ulan çöp kovasını atıyorum az kalsa. Çöp kovası var bir de orada. Ve al kankam. Sen nasıl bir güzelliksin. Bu şahane pizza için teşekkür ederim. Aa sağ ol. İyi, en azından kötü bir şey demedi. Su, pizza hani kötü ya. Hani sucukları kötü yaptık ya. Arkadaşlar başarım diyor ve bir gün içinde pizzan iade edilmesin. Bir gün içinde pizzan hiç hiçbir pizzan iade edilmesin. Yani bunu da ha şimdi almışız tamam. Önceden aldığım için yine e, almayacağız, alamayacağız sandıydım da alıyormuşuz. Bir oyun günü tamamla. İş başına. Tamam, bunu da yaptık arkadaşlar ve gerçekten başarımlarımızla, başarımlarımıza ilerliyoruz. Üzerine sos olmayan lütfen peynirli bir pizza alabilir miyim? Lütfen peynirin kenarlara kadar geldiğinden emin ol. Aa, üçkağıtçı. Tabii tabii yaparım. Sos olmadan peynirli. Bak bak ha bunu dedi, bu sos olmayacak abi, sadece peynir.
Tamam. Su- sucuk da demedin abi sen. Sen sucuk da demedin. Sadece peynir dedim. Ben yanlış duymadıysam. Arkadaşlar yedi dolar verince böyle işte hızlıca şey yapıyorsunuz yani. Hızlıca ee, çeviriyor bunları. Hop, pizzaları koyduk. Pizza parçalarını, pizzayı böldük ve verdik. Eğer bu pizza ateş üfleyen dev bir kaplumbağa tarafından kaçırılsaydı her mantar dolu şatoyu arar bul bulurdum mu dedi. Öyle bir şey dedi herhalde. Evet. Selam. Ulan bir de müşteriler direkt böyle kafası yerden çıkıyor. Hiç kapı falan açılmıyor yani. Selam, bana bir pizza. Lütfen. Nasıl bir pizza mı? Ne? Nasıl pizza istediğimi bilmi- bilmiyorsun. Evet. Bilmiyorum. İpucu ver yani. Doğru. Aşık mıyım neyim? Sucuklu olsun. Sos, peynir ve sucuk. Ya tamam, klasik. Yani her şeyden istiyorsun. Okey kanka. Yani bu arada arkadaşlar ne kadar malzeme kullanırsanız karşıdaki müşteri çok daha fazla para veriyor galiba. Öyle bir sistem var, ona dikkat etmedim gerçi. Şimdi bakarız ama. Bak o mis gibi. Ah, birazcık zaman kaybı yaptım orada. Evet, peynirleri güzel şey yaptım. Arkadaşlar sucuklar benim sinirimi bozuyor. Bak odak lazım abi, odak odak. Bak bak yamuk koydum ya. Vallahi arkadaşlar ilk ilkine göre bir tık daha güzel oldu. Evet, müşteri memnuniyeti yüzde seksen altına düşmezse sevinirim kanka. Vallahi lütfen düşmesin. Hop bir. Bunu hızlıca yapabiliyorsunuz galiba yani. Bunun taktikleri var ama arkadaşlar. <clears throat> Abi yüzde seksen altına düşme. Ver. Ya yüzde yetmiş dokuz. Ve arkadaşlar hmm, leziz. Zaman ayırıp bana tekrar sorduğum ve siparişimi haz-, doğru hazırladığın için teşekkürler dedi. Ve evet. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Düşünebiliyor muyum? Yani düşünemiyorum galiba. on dolar verdi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi o ilk başta veriyor, bir de bahşiş verebiliyor galiba. Şimdi arkadaşlar ben buna ne yapsam şimdi? Sosu koyayım da peynir istiyor musun ki sen? Vallahi sen peynir demedin, ben sadece sucuk yapacağım kanka. Evet arkadaşlar sadece sucuklu bir pizza. Oo oo oo. Nazar değmesin, çok güzel sucukları koyuyorum ha bu sefer. Ulan sucukları var ya bu sefer çok daha güzel koydum ha. Arkadaşlar hemen bunu daha veriyoruz. Arkadaşlar ikinci günü de bitirelim. Ya bu günü de bitirelim yani. Ondan sonra videomuzu kapatırız. Üçüncü günü bir dahaki videoda artık çekersek oynarız. Hop şöyle, şöyle ve şöyle ve attık kutuya. Çok güzel. Ve arkadaşlar bunu da verdik. Kabul edilebilir ama keşke üzerine daha fazla peynir sosu olsaydı. Yeni içine bolca. Oğlum sen bak buna ben ayar oldum video dışında. Lan sen bana peynir olsun demiyorsun ki şerefsiz köpek. Buradan birden fazla sipariş verebiliyor muyum? Ailemle paylaşmak için iki peynirli pizza istiyorum. Lütfen ikisini de sekiz dilime böl. He. Peynirli pizza diyorum. Bak sucuk demedin ama bak. Sucuk demedin yani. Bak oğlum sucuk var ya, eğer koymadın diye bana boş yaparsan seni döverim ha burada. Şimdi sosumuzu koyalım. Tamam, sos peynirli, peynir, e, soslu peynirli.
Tamam, bunu yaptık. Şöyle bir. Tamam, şimdi bunu ilk bir fırına atalım abi. Sonra bir tane daha hamur çekelim. Çek baba çek. Tamam. Çek baba bunu da. Baba çek şunu. Tamam. Ağzına edeyim. Bak bunu daha fazla kesiyoruz. Baba sen bunu koy buraya. Ver baba o diğer pizzayı. Tamamdır kanka. Çok güzel. Bir, iki, üç ve dördüncü vuruşu da yaptıktan sonra hadi baba git bakalım. Vallahi var ya çok güzel yaptık bu pizzaları ve ver bakalım. Bu pizzayla bir bütün oldum. Heh, sağ ol kanka. Kaç dolar verdin de görmüyorum ki. Hiç peynir olmayan bir sucuklu istiyorum. Tamamdır abi ablacığım. dokuz dolarımızı verdi. Ve arkadaşlar hiç peynir olmayan sucuklu bir pizza istiyorum dedi değil mi? Hemen sosumuzu bandıralım. Okey, şöyle sucuklu bir pizza. Bak bu pizzayı da yaptıktan sonra herhalde gün bitecek arkadaşlar. Günün bitmesine az kaldı çünkü yedi buçuk, akşam yedi buçuk olmuş. Vallahi biraz daha hızlı yapmama rağmen abi e, pizzaları bence, yani daha doğrusu sucukları üstüne güzel yerleştirdim. Ve arkadaşlar pizzamız gidiyor. İşte bu. Gel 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 hop. Şöyle bir, iki, lan yamuk kestik ve üç. Ve arkadaşlar bu pizzayı da paketleyip hemen müşterimize, ablamıza verelim. üç nokta on dolar aldı. Üzüldüm bu yasaklı pizza için. Bir şeyler söyledi arkadaşlar. Ekstradan üç nokta on dolar verdi yalnız. İlk başta dokuz dolar vermişti. Toplamda on bir dolar. Ee, şey on iki dolar mı? Aynen on iki dolar on sent herhalde kazandık. on sent oluyor. Ee, şimdi arkadaşlar gün ikinin sonuna bakalım. Şimdi kazançlar elli dokuz nokta sıfır sıfır, elli dokuz dolar. Bahşişler on altı nokta otuz üç dolar. Para iadesi kullanılan malzeme. Para, para iadesi yokmuş yani. E, her tüm pizzaları gayet güzel yaptık yani. Kullanılan malzeme eksi otuz altı dolar ve toplam kar otuz sekiz dolar. Müşteri aksini istemedikçe her zaman pizzaya sos koy. Aa, bak burada da bir taktik var. Aksini istemedikçe her zaman sos koyacaksın diyor. Evet, genelde böyle bir taktik var zaten. Tamam diyelim arkadaşlar ve evet, yere bir şey açılmadı şu anda. Açmak için bir daha çok gün oyna, üç gün oyna, altı gün oyna, dokuz gün oyna, on üç gün oyna. Neyse arkadaşlar sonuçlar diyelim. Evet, sonuçlar hoş mu? Güzel, gayet güzel. Tamirat falan diyor. Bayağı değişik şeyler var. Dekorasyonlar falan da alabiliyoruz. Aa, iyiymiş bunlar da. Kasa için. Ha, güzel, basit yazar. İyi, güzel. Neyse arkadaşlar videomuzu bitirelim. Böyle güzel bir oyun işte. Gece şu anda e, saat on. Öğleden sonra diyor. Gece saat on arkadaşlar. Gece iki. Gece gün iki yani. Gece gün ikinin gece ikisi işte gecesi.
Ee, güzel bir oyun arkadaşlar. Yani eğer siz de videoyu beğendiyseniz, oyunu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Ee, güzel bir oyun. Benim hoşuma gitti. Esnaf olduğumuz, özellikle esnaf olduğumuz için oyun ekstra benim hoşuma gitti. Bu oyunu arada sırada çekebilirim ama şöyle işte Angel of Stick var, Angel of Stick beş var ve Engin Star Wars var. Yüksek ihtimalle şu Angel of Stick beşi aradan çıkartıp bir iki gün, iki üç gün içerisinde bu oyunu yerine alabilirim o oyunu. Bakacağız arkadaşlar. Neyse bir dakika görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.